Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Nisan yorumlarıyla karşınızdayım. Nasıl bir ay? Öncelikle 8 Nisan'da burcunuzda gerçekleşecek bir dolunay var ve tabii ki dolunay burcunuzda olduğu için siz çok ön plandasınız ve burcunuzun yönetici gezegeni, aynı zamanda dolunayın yönetici gezegeni Venüs'ün de İkizler Burcu'nda olduğunu görüyoruz. İkizler Burcu'ndaki Venüs de burcunuzu son derece güzel destekliyor ve önemli aksiyon, hareket, kararlar alabileceğinizi anlatıyor açıkçası buradaki enerjiler ve sanki bir seyahat konusu birçok terazi açısından da ön plana geliyor. Bir yolculuk teması dikkat çekiyor. Kiminiz de belki yaşadığınız bölge, yaşadığınız yer, bu alanda bir değişim ve yenilik arefesindesiniz. Kiminiz açısından da alacağınız herhangi bir eğitim kararı da öne gelebilir. Çünkü Venüs yurt dışını, yabancıları, yüksek öğrenimi, eğitimi, seyahati, ticareti anlatan alanda, dolayısıyla burcunuzda gerçekleşen dolunayında yönetici gezegeni. Kiminiz yolculuklardasınız, kiminiz bir eğitim alma kararındasınız, kiminiz yaşadığınız yer, bölge, çevre, buralarda değişim arzusundasınız, değişim ihtiyacındasınız ve burcunuz da güzel desteklediği için bu dolunaya rağmen, dolunay çünkü sert bir enerjiyi ön plana getirir. Ama burcunuzda da çok güzel bir görünümü var. Sanki bir karar alıyorsunuz sevgili teraziler ve bir atılımdasınız ve artık bunu ben yapacağım, ne olursa olsun mu diyorsunuz. İnanan olabilir. Şimdi bir diğer yandan Mars'ın tüm ay boyunca Kova burcunda olduğunu görüyoruz. Siz bir hava elementisiniz. Mars da burcunuzu bütün ay boyunca güzel hareketlendirecek, güzel destekleyecek, sizi harekete geçirecek, enerjinizi yükseltecek, arttıracak olaylar, konular, durumlar. Venüs'le birlikte Mars'ın enerjisi, o hani oradaki işbirliği burcunuza entegre oluyor. Dolayısıyla artık yapıyorum, harekete geçtim, aksiyondayım diyorsunuz sanki. Şimdi tabii ki burcunuzda bir dolunay olduğu için dolunay netim, karar verdim gibi temalar. Yani sonuç zamanları aslında sürüncemede olan bir takım konular varsa genel hayatınızda bence dolunay zamanı net görüyorsunuz, net farkına varıyorsunuz olayların, durumların, konuların. Şimdi karşıt burcunuzda ayın 19'una kadar güneşi misafir ediyorsunuz. Bu noktada ilişkiler de çok önemli. İlişkilerde kiminiz için sonlanma, tamamlanma tavrı ve mizacı da çok ön planda. Ama burada çok negatif algılayamıyorum ben bu enerjiyi. Bunun nedeni de özellikle sizi temsil eden Venüs ile ilişkilerinizi anlatan Koç burcunun yönetici gezegeni Mars'ın, yani Mars ve Venüs'ün aslında ay içerisindeki ilişkisinin sıkıntılı olmayışı, Birbirlerini destekliyor olması aslında belki de ilişkileri evet masaya yatıran bir ay. Siz sahnedesiniz ama burada işbirliği konularının da olduğunu açıkçası düşünmekteyim. Şimdi Boğa burcunda yeni ay gerçekleşecek. Özellikle 19'unda Güneş Boğa burcuna giriş yapacak ve 23 Nisan'da da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Ve bu yeni ayın da yönetici gezegeni Venüs, sevgili teraziler. Yani Venüs bu ay çok ön planda, çok sahnede. İkizler'de oluşu biraz önce anlattım. Seyahat dedim, eğitim dedim, yolculuk dedim. Hani tüm bunlarla ilgili. Boğa yeni ayı da ortak parayla ilgili, yatırımla ilgili, eşin kaynağıyla ilgili eğer evliyseniz, mirasla, tazminatla, primle ilgili. Dolayısıyla ortak kaynak, ortak kazanım mevzuları belki de işbirliğiniz içerisinde öne çıkacak. Bir yatırım konusu mu var? Bir şeyi satmak, yeniden almak, yapılandırmakla ilgili konular mı var? Tabii ki bu ortaklı işleri olan veya işte evli olan teraziler için daha ön planda olacaktır. Bu bekar teraziler, hayatlarında kimse olmayan teraziler açısından bakacak olursak aklınızda, zihninizde biraz yatırımlar mı var, finans mı var gibi konular. Şimdi Güneş'in Boğa burcuna gelişi yeni ayla birlikte elinize geçecek bir fırsat, beklenmedik bir kazanım da olabilir. Bu kazanımın potansiyel olarak tazminat olması da olabilir. Çünkü burcunuzda bir dolunay gerçekleşir iken kendinizi merkeze aldığınızı net bir şekilde ifade edebilirim. Ama illa iş sonlanması değil, bu bir prim de olabilir dolayısıyla. Ve belki de bu kazançlar mevzusu sebebi ile alacağınız prim vesaire, hani burada mı kalmalıyım, gitmeli miyim gibi temaları anlatabilir. Çünkü unutmayın sevgili teraziler, yaz aylarında haritanızın zirve noktası Yengeç burcunda ve haritanızın en dip noktası Oğlak burcunda Ay ve Güneş tutulmaları olacak. Kariyer hayatınızda hali hazırda yenilikler ve değişimlerle ilgili ihtimallerin ortadan henüz kalkmadığını da hatırlatmak istiyorum bir diğer yandan. Dolayısıyla ortak para, yatırım, kazanç, parasal konuları nasıl değerlendirmem gerekiyor? Hani tüm bunları Güneş'in Boğa yolculuğu ve Boğa burcundaki yeni ayda tetikleyecek ve etkileyecek. Dolayısıyla belki de alacağınız bir prim gibi temalar ya da alacağınız bir zamdır belki bu. Burada kalmalı mıyım, kalmamalı mıyım ya da ne yapmalıyım konusunda size bir böyle aydınlanma getirecek zihinsel olarak. Bu da söz konusu olabilir. Dolayısıyla para öne çıkıyor diyebilirim. Tabii ki Venüs'ün çok sahnede olduğu bir enerji de haliyle ön planda. Şimdi Satürn geçen ay 22 Mart'ta Kova burcuna girdi. Mars bu ay Kova burcuna girdi. Kova'da gezegen geçişleri var. Şimdi Kova çocuklar demek sizler açısından, aynı zamanda motivasyon, aşk, hobiler, tüm bunlarla ilgili. Mars'ın olduğu yerde eylem vardır, efor vardır. Çocuklarla ilgili konularda eğer ebeveynseniz biraz uğraşınız olabilir. Peşinden çok koşturmak zorunda kalabilirsiniz. Ama anne baba olmak istiyorum da dedirtebilir buradaki tavır evli olanlar için. Bir diğer yandan. <clears throat> Evet, şimdi Merkür'ün enerjisi bu ay çok hareketli, çok hızlı, çok aktif. Merkür aya başlarken Balık burcunda özellikle 11 Nisan'a kadar düzeninizi, rutininizi, günlük hayatınızı, günlük koşturmacanızı anlatan alanda olacak. Biraz böyle rutininize hareketlilik getirecektir. 11 Nisan 27 Nisan arasında Merkür Koç burcunda olacak, karşıt burcunuzda olacak. İlişkiler önemli olacak ki dolunay zamanında ilişkilerin önemli olduğunu konuşmuştuk. 27 Nisan'da da Merkür burç değiştirecek ve Boğa burcuna gelecek ve burada Uranüs'ü Güneş tetiklemişti. Şimdi de Merkür tetikleyecek. Dolayısıyla finansal ve parasal mevzuların hareketlenmesi anlamına gelecek. Dediğim gibi Güneşin olduğu yerde ihtiyaçlarımız büyür. Merkür'ün olduğu yerde dikkat, zihin oradadır. Orası öne çıkar. Dolayısıyla ortak para, yatırımlar, finansal konularda daha iyi, daha güçlü olmakla ilgili zihinsel önemli aksiyonlar, kararlar söz konusu olabilir. Ve Venüs tüm ay boyunca hem seyahat, hem yolculuk, hem de hayata biraz böyle farklı ve yenilikçi bakmakla ilgili konularda sizin burcunuzu destekleyecek ve aktif olarak da çalışacak diyebilirim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.